Ay Yıldız'ın 7. bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Yine güzel bomba bir bölüm bizi bekliyor. Hadi bakalım başlayalım. Siyah çeliğim var bizim biliyorsunuz. En çok şu çelik hoşuma gidiyor arkadaşlar. Zodyak'ta da kullanacağım bir çelik. STR, absorbe ve şimşek. Buna hız eklemek istiyorum. Çünkü hız problemi çekiyorum. Kırıldı. Bu 6. 7. hız taşım arkadaşlar. Sürekli kırılıyor. Bir hız taşı daha deniyoruz. Cadı kestik az önce. Cadıdan düştü. Hadi artık geç. 6-7 oldu. Gözünü seveyim. Kırıldı. Yine kırıldı beyler. 6 ya da 7 oldu ya. Baronesi tokatlanmıştık. Bu sefer Sinan kardeşimle geldim. Siz de tanırsınız. Sinan Kocatürk. Flütü çalacağız. Bunun kocasını kestik. Karısı geldi. Şimdi yumurtalardan başlıyoruz arkadaşlar. Yine baronesi keserken gelirim.
Ha, bitti. Zehri vereyim mi?
Kesiyor gibiyiz arkadaşlar. Sinan kardeşimle hallettik. Baronesimiz. Hayırlı uğurlu olsun mu?
Hayır.
Allah son anda öldük ama. Bakalım titan var mı?
Bakıyorum.
Geçit bileti görüyorum 2 tane.
Zehir var.
3 tane. Titan göremedim ben.
Hmm. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
En azından kestik. <laughs>
Hallettik en azından. Beşido etkinliği var. Almadık mı bir yumurta? Almadık. Şans. 92 level hayırlı olsun arkadaşlar. 95 durmaksızın kasmaya devam ediyoruz. Şimdi de 92 olduk. Kasmaya da devam edeceğiz.
Gir. Gir ağzını kırdım. Gir.
Dostlar bizi bitiren Anka'yla gittik Nine Paşa'yı getirdik. Enerjimiz hazır. Her şeyimiz hazır. Halledeceğiz mi Nine?
Sen halletmeden yatmam.
Hadi gel.
Tık.
Tık. Dur bekle ayarlayayım. Ayarlayayım sana.
Şimdi 9 olacak bak.
Hadi inşallah.
Tık.
Tık. Düştü anneannem. Geri 5 oldu. Devam. Pes etmek yok.
Tık.
6 oldu yine. 6. Hadi anneannem.
Tık.
Sendeyiz. 7.
Elini ver bana.
Elime mi vereyim?
Hı.
Niye?
Oraya iyi vuramıyor gibi oluyorum. Şöyle ideyim de kuvvet alayım.
Tam dur yapayım öyle kuvvet al.
Heh, hadi.
Şimdi 8'i vuruyoruz anneannem. Hazır mısın?
Şimdi 9'u vuracak.
Dur. Dur bekle. Elimi tut iyice.
Hı.
Vur.
Tık.
8 kı. 9'u vuracaksın mı?
Vuracağım. Lan ben vururum. Vururum dedim mi vururum.
Dur. Aldım hadi.
Hı.
Dur ayarladım.
Tık.
Olmadı kı.
Ne inmesin.
Dur inmedi.
Heh, heh.
Basamadık tam.
Tık.
Düştü. Dur 7 oldu. Belki tekrardan 8 olur. Tüh kı. Dur.
Ne güzel 8 olduydu lan.
Hadi belki yine olur.
Tık.
Olmadı kı.
İşte yavaş oluyor. Buraya şurada kuvvet alıyorum, orada kuvvet alamıyorum. Şurada bir
7 oldu. Dur belki 8 olur anneanne tekrardan.
dur şuraya bir yere bir daha vuracağım.
Yok yok buradan vur. Öyle vuramıyorsun. Denedik onu. 8 oluyor olursa.
Tık.
Olmadı. Bu olmuyor anneanne. Bu şerefsiz bizim 2-3 milyarlık hepimizi yedi.
Hadi bir daha.
Ninem devam.
Tamam.
Devam dedin, devam ediyor. Seni kıramam.
Tamam. Şey kaldır bak.
6. Ninem.
Yine mi 6'ya düştü?
7'ye basıyoruz.
Ha.
7 olacak Allah'ın izniyle. Tam elimi tut, nasıl rahat hissediyorsan. Elimi çekeyim parmağımı ben. Tık. Düştü.
Öf.
Devam ediyoruz. Canını sıkma sen, bunu halledeceğiz. İnşallah. Bas bakalım. Düştü yine. Bas bakalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geçmedi yine. Buna bir kağıt alalım. Dostlar ninem dede yok mu dedi. Simyacının yanına geldik bu işi yapmaya. Bak dedeye gel.
Dediği geldik ha.
Heh.
Bakıncık dede geldi mi iş olur.
İş olur değil mi?
Hadi.
Hadi bismillah.
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Bak dede kapan kırarım eğer iş olmazsa.
Tamam hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Heh.
Tık.
Oldu. Çok şükür dede olunca değil mi?
Kaç oldu?
Dede de. 7 oldu.
Ha?
Hı hı.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha yapalım anneanne.
Hadi.
Hadi bakalım.
Gitme.
Gitme.
Orada dur. Dede.
Ayarlıyorum mouse'u. Bas bakalım.
Tık.
Tık 7. Hadi basıyoruz. Az kaldı. 2 kaldı anneannem.
Hadi.
Hadi bakalım.
Tık.
8. Geliyor.
Hadi. Hadi.
Geliyor anneanne. Son.
Tamam.
Hadi bakalım. Tıkla.
Tık.
Çak.
Çak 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 çak.
Adamsın. Hallettin. Çak.
Oldu, oldu değil mi?
Tamam yeter. Yeter. Eline.
Oldu değil mi?
Oldu. Oldu. Eline sağlık. Sen adamsın. Yine anneanneciğim.
Canım.
2 tane yumurta var. Güzel hayvanlar var bunun içinde. İsmi ne olsun bunların?
Gülcem.
Nasıl yapılacak? Gül.
Ben Gülcem.
Gül Cemal'in gibi yani.
Hayır hayır Gülcem. Nasıl yapacaksan yapacağım.
Tamam, nasıl? Gülcem.
Ablan arkadaşının bebeğinin adı.
Tamam.
Gülcem.
Tamam. Gülcem.
Heh, heh.
Tıkladık. Oo, Gülcem çıktı anneannem. Gülcem.
Ya.
Burada.
Öbürü de Bulut.
Bu tip kaç sence?
Bilmiyorum ben. Sen bilin.
Tip. Şuraya tıkla bakalım gel.
Hadi.
Hadi.
Tık.
Tıkla. Dur şöyle havaya alayım seni.
Hadi.
Tıkla.
Tık.
Tık. Tip 2 meraklı. Meraklı çıktı sıpaya bak hele. <laughs> Bu Gülcem.
Tamam.
Bu çıktı anneannem.
Anam pek seviyorum Gülcem.
Bir tane daha söyle.
O da Bulut.
Bulut.
Heh.
Bulut. Tamam.
Bulut.
Bulut kim?
Yumurtanın adı da biri de Bulut.
Tamam Bulut.
Bulut'u çok seviyorum.
Bulut geldi anneannem. Bulut da buymuş.
Tamam.
Hazır mısın yine?
Hazırım.
Gel bakalım şuna tıkla.
Dede gitti mi oturuyor mu?
Dede orada, dede orada, sen rahat ol.
Gidemez, gidemez.
Dede orada. Tip. Bu da anneannem Sakar diyor.
Ne? Bulut sakar mıymış?
Sakar çıktı sıpaya bak.
Aman sakarmış.
<laughs> Sakar.
Gülcem?
Gülcem de meraklı.
Ha meraklı. Ha bana benzer.
Evet.
Dostlar bu Anka defterini kapatıyorum. Nene üzülmesin diye orada geçti yaptım çünkü üzülüyor böyle şeylere çok. Bu defteri artık kapatıyorum. Son deneyişim. 8 oldu. 9'da deneyeceğim arkadaşlar. Çok uğraştım. 9 yine olmadı adi köpek. 8 deneyelim. 8 oldu. Son bir kurşun daha sıkalım. Evet arkadaşlar 10 kere 8 olduğu için deneme kararı aldım. İnşallah geçer. Çünkü gerçekten çok moralimi, çok sinirimi kaldıran bir item. 20K epimi, 300 M'imi bu item yedi. 8'de yapmak istemiyorum çünkü 10 kere 8 oldu. İlk 8 yaptığımda yapmadım. Yine yapmak istemiyorum. Umarım 9 olursun. 25K 250M her şeyimizi yiyen Anka arkadaşlar. Her gün video atmak istiyorum. Her gün video atmak istiyorum. Bu item beni en çok zorlayan şey oldu. İnşallah videolar devam edecek. Bunu da sonunda hallettik. Ama gerçekten çok büyük bir savaş verdik. Nine üzülmesin diye 7 iken 9 dedim. Çok şükür sonunda halloldu. Ama bizi bitirdi. Bizi bitirdi. Arkadaşlar bu iteme güç, delici, kritik getirmeye çalışacağız. Şeytan getirmeye çalışacağız belki. O yüzden buna 5 efsun yapıp efsun atmak istiyorum. Bu kanatta bari şanslı ol. 4 olmuş. 5'i de hızlı gelirse güzel olur. Epimiz bayağı bir azaldı. Epimizin ne kadar kaldığını da göstereyim arkadaşlar. 100 kayıptan bu kaldı. Başlarda iyi gidiyorduk. Bir miktar simya yedi. Hani size biraz konuşalım. Bir miktar simya yedi arkadaşlar. Evet. Epi gördünüz ne kadar aldı. 4'te birini bu yedi arkadaşlar epin. Bari 5 yapsın ol be item. Heh. Güç. Güç ve şeytan var aslında. Büyü hızı ve canlılık var. Ben bunu bir düşüneyim. Tam ne istiyorum bu yaya, ona göre efsun atayım. Dostlar ben bir an aura gibi düşündüm. Hani aurada biliyorsunuz binde birini emdiği için her türlü bir geliyor ama burada birden fazla gelme şansı var. Mesela 20 şeytan gelirse 4 şeytan geliyor. O yüzden buna efsun değişelim. Delici geldi. Büyü hızı geldi. Delici ve büyü hızı kötü değil ama diğerleri yaramaz. Atalım. Şeytan 5 kritik. Yine güzel efsunlar ama oranları düşük geldi. Bir tane daha patlatalım. 5 kritik 20 ork. O 20 delici olsa, 20 şeytan olsa kritik artı biraz daha atalım. Bir 8 tane daha patlattım. Uğraştırmaz diye umuyorum. Delici de çok önemli arkadaşlar. Delici 20 ork. Maalesef olmaz. Şeytan 20 şeytan 5 delici 20 ork. 6 canlılık. Bu herhalde olur arkadaşlar. Çünkü ork jotunda iş yapar. Şeytan yine çok yarayışlı bir efsun. 5 deliciden de bir delici gelir. Güç yok ama güzel. Bu olur.
Geldik en sevdiğim kısım arkadaşlar. Hazır etme kısmına 22 emiş kuşağımızı buraya koyuyoruz. 9 ankamızı da buraya koyuyoruz. Nesne em ve yok et diyoruz. 4 ork, 4 şeytan, bir delici ve bir canlılık. 150 de STR. Güzel bir şey olacak. 3 de yarı veriyor bu arada. Bir de canavar veriyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu kuşağı da inşallah 25 emişe kadar götüreceğiz. Güle güle kullanalım. Tamam dedik. Kuşağımız bu. Bu kuşak en aşağı 1000 hasar ekler bize. Hayırlı uğurlu olsun. O kadar cadı kesiyoruz. Bir adet kolye düşürmüştük. Bir adet de mavi incimiz var. Buz parçasını da aldım. Bakalım kolye zor item. Bir tane deneyeceğiz ama arkadaşlar. Körün kurşunu belki denk gelir. Diyelim şöyle bir atalım. 8 oldu. Dostlar dedim ki demircimiz fazla. Demirciyle atalım. Geçerse güzel olur. Demirciyle 9 ankayı bastığım yerdeyim. Bu biraz bizi çevirir. Eğer bu 9 geçerse biraz bir 5-6 kaybı tolere eder diye düşünüyorum. Hadi bakalım inşallah diyelim. Yandı. 11. hız taşı olduğu için sizle birlikte atmak istedim arkadaşlar. 11. hız taşı ve kırıldı. <laughs> Bir cadı daha kestik ve 15. hızı deniyorum. Artık geç be. Kırıldı. <laughs> Cadı hasılatından devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle Şahin'le başlayalım. Şahin'imiz 7 oldu. Bir 9 çıkarırsak buradan çok karlı olur bizim için. İkinci 7 geldi, çok güzel. Bir 7 gelmedi. Kaplan kalkan en dandiği gitti. Bu da olmadı. 2 tane 8. Gelmedi mi bir anda 2 tane 8? Hadi bakalım arkadaşlar. Önce yine Şahin'den başlayalım. Şahin sanki geçecek gibi. Tüh, yandı. Bu bari geçsin. Bir 9 deneyelim. Bu da yandı. Posta kutumuza bir 2 efsun deri çizme göndermişler sağ olsunlar. Şöyle 3 yapalım. Şöyle de 4 yapalım. Aynen böyle. Bir de 5 olsun böyle. <laughs> Çok güzel geçti. Hadi bakalım. Üzmesin bizi. Bayılma falan filan yaramaz. VS'lik istiyoruz tabi. Arkamızda da bir hengame var. 20 exp, 22 katı 2 bayılma 1500 CP. Bu çok inanılmaz bir ayakkabı oldu. Çok inanılmaz bir ayakkabı oldu. Kasmalık bu durur. At 2. At 3. 4. 5 oldu ama bu da inanılmaz yanıyor arkadaşlar. Yani Anka'dan sonra 15 kere falan başarısız dedi. Çok zor. 6 oldu. 7 oldu. Biraz daha şansımız açıldı. Bir anda 8 geldi. Güzel geçiyor dedim. 9'a kitledi. 9'a 5 kere yaptık ama az kaldı. Atı 10 level yaparken belki 10 kere yandı. Ben de sinirlendim artık. Hız taşı ekleyeceğim çeliğe. Hadi bakalım hız taşı artık. Hız taşı da bak en az 10 yandı. En az. Hadi bakalım. Başarıyla taktık. Çok şükür. Allah'ım şükürler olsun.
Evet. 10. da 10 oldu. <laughs> Herhalde 10 seviye olacak ya, 10 kere reddetti galiba, o yüzden bekletti. Şimdi atı zırhlayalım. Hızlı bir şekilde görevi bitirdim. Bir adet kaldı arkadaşlar. 10 dakikada bitirdik. Hop. Seyis bizi çağırıyor. Bakalım ne diyecek. At kitabımızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir günde atımızı hazırladık. 10 saat süresi var. At geldikten sonra da direkt asker yapacağız. Dostlar yine elimize biraz para geçti. Bunu arada tabii deneyeyim diyorum biliyorsunuz. Arada denemeyi severiz. Zamanında bir kere böyle tek kurşunda vurmuştuk. Hadi bakalım, geldik kuşakçıya. Bunun heyecanı bir ayrı. Çok yüksek değil ama ya tutarsa deyip hadi vuralım bakalım. Olmadı. Arkadaşlar Anka'ya 25K ep battık. Şimdi çıkış yolu nasıl olabilir? Biz eğer bu itemlere 25K'lık efsun getirirsek bir anda döneriz. Böyle bir aklıma zekalı bir fikir geldi. O yüzden şöyle sayfa 3 uğurlu sayfamı aldım. Bakın Anka'ya 15 15 15 15 15. Ne geldi? 10 kılıç 8 bayılma. Bir şunu atalım. Buna ne geldi? 10 delici 10 absorbe 20 ölümsüz. O ne lan öyle? Buna bir atalım. 15 pençe 5 kritik 2000 EP 6 ok. Buna atalım 10 delici 10 EP absorbe yaramaz. Yancı yok. 10 rüzgar bu yaramaz. Bu neydi? 15 pençe 2000 EP bu da yaramaz. At baba. 10 ok 10 pençe 6 bıçak yapma. Şu sayılar dengesiz ya. Sayılarda bir problem var. Bir de şuna vuralım. Bu alakası yok. Bir daha vuralım buna. Bu ne lan böyle bu? Bunu bir bu gitsin bir. Şuna bir vurduk. 15 şimşek, 6 şeytan. Bu satılır. Bu satılır. Buradan herhalde katladık. Bu 2'ye katladı diyelim bu. Bunu 45'e aldık. Bunu bir won'a satarız. Bir de şuna vuralım. 10 bıçak. Olmaz. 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 10 kritik, 10 çiftel, 10 ok, 10 kılıç. 10 numara item. <laughs> 10 numara gibi sanki bu dursun. Bu 10 numara oldu. Dursun bunlar bir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz bir kanala abone olup bir de videoya like atarsanız çok çok makbule geçer arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.